Fedakarlık yapan kazanır. İyilik yapan kazanır. Allah'ın rızasını, dostluğunu isteyenler, Allah'a dost olmak isteyenler, evet, gönül yapmalıdır. Gönül. Cehenneme gitmek isteyenler de gönül yıkmalıdır. Zaten cennette, cehennemde böyle kazanılır. Allah bizi birbirimizle muhatap eder, öyle imtihana tabi tutar, öyle imtihana çekiliyoruz. Kazanmak istiyorsak gönül yapmamız lazım. Evet. Gücümüzün yettiği kadarıyla, imkanımız kadar. Gönül yapmayı ciddiye almıyorsak, hiç Allah'tan rahmet beklemeyelim. Allah'ın bizi sevmesini asla beklemeyelim. Yok böyle bir şey. Haksız yere birinin gönlünü kırdığında mutlaka Allah gazap ediyor. İster, isterse o başını secdeden kaldırmasın. İsterse bin sefer hacca gitsin. Bitti onun işi. Onu tamir edemez. Öyle doksan dokuz tesbih eline alıp çekmekle onu tamir edemez. İşi biter. Bir arkadaşıma burada öğrendiklerimi, bildiklerimi